Suyun yansımasıyla oluşan bu muhteşem görüntüyü görmeniz lazım. İyi ki kameralar var. Sınırları zorlamak ve yapılmayanı yapmak gösteri dünyasının olmazsa olmazı ve o dünyanın içindekileri getirdiği nokta işte bu.
Hey, no, we can do that.
Tamam, sıvısınız ve bulunduğunuz kabın şeklini alıyorsunuz da fizik kuralları diye de bir şey var. Kütleyi de yok edemezsiniz ya, siz oraya nasıl sığdınız?
Where is everybody?
Hayvanlar arasındaki arkadaşlıklar şaşırtmaya devam ediyor. Kamera kaydı olmasa buna kim ihtimal verir ki? Uyuyorsunuz ve yanınızda kediniz var ve tabii davetsiz bir misafir de. Bunu uykulu halinizle fark etmeniz pek hoş olmaz tabii.
什么东西啊？
Temizlik hastasıysanız gördüğünüz her yerde biriken tozları temizlemek istersiniz. Bu evinizin dışında bile olsa.
Para divertirme, para divertirme, para divertirme, esto lo hago para divertirme.
Fara fare girmiş. Farenin farda ne işi var ve fare fara nasıl girmiş? Spikerimizi biraz zorladık ama bunu da başka türlü aktarmak olmazdı.
Ia uite, ce-i cu ăsta mic aici?
Opa! Care, mă?
Ăsta de acolo, ia uite, ia uite.
Ce e ăla?
Maymunla şaka olmaz, insanı maymuna çevirir. İşte bu da örneği.